Selamlar arkadaşlar, ben Semih, SistemDostu kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Docker Environment kullanımını anlatacağım arkadaşlar. Videolarımdaki konuları w w w nokta sistemdostu nokta com web sitemde de yazı şeklinde bulabilirsiniz arkadaşlar ki videonun altında da linklerini bırakıyorum. Oradan da erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak Docker Environment'ın ne olduğunu e, size söylemek istiyorum. Yani environment'ların neden kullanıldığını. Şöyle, O S bazında olan bu değişkenler içerisinde tanımlandıkları değerlerin O S içerisinde herhangi bir yerden çağrılması için kullanılan değerlerdir arkadaşlar. Windows ve Linux'te tabi bu değerlerin e, oluşturulma şekli farklılık gösterebilir. Ancak biz Docker üzerinde yaptığımız ve bu Docker ortamımızda, Linux ortamında e, kullandığımız için arkadaşlar e, Linux tarafındaki değişken oluşturma e, adımlarıyla başlayacağız. Şimdi ilk önce şöyle yapıyorum arkadaşlar. E, Linux tarafında değişken oluşturup o değişkenleri nasıl gördüğümü ve değişkenin içerisindeki değeri nasıl aldığımı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Export yazdıktan sonra Semih yazıyorum ve bu de- değişkene deneme yazıyorum ve Enter diyorum. Artık e, environment'larımın içerisinde Semih adında bir e, değişkenim ve bunun da değeri deneme oldu arkadaşlar. E'sini unutmuşum, <laughs> deneme olmadı. E, şöyle ilk olarak sistemdeki environment'ların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Burada da kendi environment'ımı da görebilmek adına şöyle oluşturduğumuz e, environment Semih'te. E, şimdi burada arıyoruz. Şöyle S kısmında şu anda göremedim ve buldum. Artık Semih adında bir environment'ım ve değerim mevcut. Daha sonrasında echo dedikten sonra dolar işaretiyle Semih yazdığımda denem olan değerini aldığımızı görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kısmı siliyorum. Ee, sayfayı aşağı doğru devam ettiriyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu environment'larda önemli bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Burada yazdığım üzere environment'larda küçük büyük harf duyarlılığı mevcuttur. Yani şöyle echo yazamadım. Echo term yazıyorum arkadaşlar. Term yazıyorum. Değerin olmadığını görüyorsunuz. Aynı şekilde şu e, sol taraftakiyle uygun yazacağım. Term yazdığımda da değerin olmadığını görüyorsunuz. Ve tüm harfini büyük yazdığımızda ise e, değişkenimizin değerini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki e, environment tanımladığınızda, e, ortam değişkenleri tanımladığınızda büyük küçük harf duyarlılığını unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Docker'da bu environment'lar neden e, kullanılmasını önemli olduğunu neden önemli olduğunu söylemek gerekirse arkadaşlar, uygulamaların taşınabilirliğini ve yapılandırmasını kolaylaştırmasından dolayı kullanılmalı, kullanılmalıdır bu environment'lar. Örnek olarak uygulamanız, uygulamanızdaki bir path'i sürekli olarak kodunuzdan değiştirmek yerine container ya da image build ettiğiniz aşamada bu değeri environment variable olarak verirseniz E, bu e, path'i sürekli kodunuzda değiştirip onu canlıya çıkartmak yerine e, direkt olarak path'lerden değiştirerek her konteyneri çalıştırdığınızda hızlı bir şekilde o path'i elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Konteynerlarımızı oluştururken bu değeri nasıl kullandığımızı göreceğiz arkadaşlar. Şöyle e, buradaki örneği uygulayalım ilk önce hep beraber. Şöyle yapıyorum. Export diyorum, bir e, ortam değişkeni oluştur oluşturuyorum ve adını değişken yapıyorum. Ve değerini ise eşittir sistem dostu yapıyorum arkadaşlar. Ve oluşturuyorum. Oluşturulup oluşturulmadığını görmek için e, değişkenimi çalıştırıyorum ve içerisindeki değeri aldığımı görüyorum arkadaşlar. Şimdi e, birkaç farklı environment oluşturma, yani Docker'ı e, run ederken environment oluşturma işlemi var. Buradaki aşağıdaki komutları kopyalayarak sırasıyla yapıştırıyorum arkadaşlar. Run diyorum ve artık oluşturmuş olduğumuz container'ın, yani Alpine container'ın içindeyiz arkadaşlar. Print env yazdığımızda e, tire tire env kodu environment oluşturmak için e, kullandığımız kodumuz. Burada da bildiğiniz üzere environment'ınızın adını ve e, içerisindeki değerini veriyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde tire e de küçük e environment oluşturmanın diğer kodu arkadaşlar. Bunda da gördüğünüz üzere environment adımız ve değerimiz mevcut. E, print view dediğimde de ise environment birin ve environment ikinin burada olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle echo, bakalım burada da çalışacak mı? E, büyük küçük harf duyarlılığına uygun olarak environment iki dedim ve içerisindeki dostu kelimesinin gördüğünüz, yani değerini almış olduğunu gördünüz. Exit dedim ve çıktım. Ee, daha öncesinde oluşturmuş olduğumuz değişkenimiz de bu bir Linux, e, yani bu Ubuntu'muzun içerisinde oluşturduğumuz bir değişken olduğunu, environment variable olduğunu unutmayın. Komutumuz yardımıyla da environment, e, tire tire environment değişkeniyle Linux içerisindeki e, tanımlamış olduğumuz environment variable'ı e, çalıştırabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu komutla da onu çalıştırmış oldum. Şimdi print env yapıyorum. Aynı şekilde burada değişkenin de sistem dostu olarak yukarıda tanımladığım environment'la aynı olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Exit diyerek çıkıyorum. Ee, burada e, ki önemli o, o konu arkadaşlar, yani dediğim gibi tire tire environment ve tire e ile e, environment'larınızı tanımlayabilir. Dışarıdaki e, environment'ınızda Docker'ı tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer birden fazla değişkeni aynı anda tanımlamak isterseniz arkadaşlar, e, onun için de şöyle bir yol izleyebiliriz. Ben öncesinde bir e, dosya klasör e, environment adında bir e, dosya oluşturmuştum. İlk önce onun içerisini kontrol edelim. environment nokta T X T. Gördüğünüz üzere arkadaşlar deneme, deneme iki ve Semih adında environment'larımın olduğu bir e, dosyayı oluşturdum. Sonrasında e, yazımdaki kodumu alıyorum, yapıştırıyorum ve çalıştırıyorum arkadaşlar. Tabi değişken değil, adını environment yaptık. Bu kısmı şöyle Değiştirelim. <clears throat> Çalıştırdığımda çalıştırdık ve Alpine e, konteynerimizin içerisine girdik. Print environment yazdığımda da ise e, deneme denemenin, deneme ikinin burada olduğunu e, ve environment'larda tanımlı olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ve sonrasında exit diyerek konteynerimden çıkarak environment işlemlerini tamamlıyoruz arkadaşlar. E, videomun sonuna geldik arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için e, teşekkür ederim. Docker konusundaki environment'larda bu şekilde e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, bana destek vermek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenerek e, bana desteklerinizi e, iletebilirsiniz. Ayrıca soru ve görüşlerinizi yorum alanlarında bana iletirseniz elimden geldiği en kısa sürece, sürede size geri dönüş sağlayıp bildiğim kadarını aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok kolaylıklar diliyorum. İyi günler.